Merhaba. Deepak Chopra'nın bizlere hediyesi olan Bolluk için 21 günlük meditasyon çalışmasının 17. gününe hoş geldiniz. Bazı insanlar vardır. Yeterince şeye sahip olmadıklarını düşünürler. Oysa daha çok şeyin kendilerine gerekip gerekmediği ya da güvenlikleri için daha çok şeye ihtiyaçları olup olmadığını dikkate almazlar. Böyle kişilerin vücutları çoğunlukla bu hislerin ve kaygıların yansıması gibidir. Sürekli olarak kaygı, endişe ya da stres gibi düşük frekanstaki enerjileri yaymaktadırlar. Oysa bu şekilde olmak zorunda değildir. Onun yerine evrenin zekasına güvenmeyi öğrendiğimizde kaygısızlığı pratik ederek korkusuzca yaşamaya başlayıp hayrımıza olana odaklanabiliriz. O zaman sadece en iyisini bekleyebiliriz. Hayatımızı gerçek neşeyle sürdürebiliriz. Zihin endişe ve kaygılara odaklanmayı bıraktığında vücut da doğal sakinlik durumuna geri döner. Böylesi bir mutluluğu yaşarken gerçekten özümüze ait olan benliği yeniden hatırlamaya başlarız. Spiritüel bir varlık olarak dünyadaki tüm varlıklarla bağlantıda olduğumuz halimize geri döneriz. Gerçek doğamızla tekrar iletişime geçtiğimizde egonun ve gerçek kendimizin arasındaki görünmez sınırları aşarız. Kendimizi daha hafiflemiş ve coşku dolu hissetmeye başlarız. Günlük olaylara ve mizaha daha çok güleriz. Hatta kendimize bile. Çünkü kendimizi de o kadar ciddiye almayız. Beklenmedik durumların üstesinden sakinlikle ve kolaylıkla gelebiliriz. Melodramdan kurtuluruz. Peki ihtiyaç duyduklarınızdan vazgeçip her şeyin yeterli olduğunu düşünseydiniz nasıl olurdu? Bu sizi nasıl değiştirirdi? Daha mutlu ve kaygısız olur muydunuz? Tüm bu özelliklere şu anda sahip olduğunuzu farz edin. Böyle hissetmek sizin bilinçle seçebileceğiniz bir şeydir. Rahat ve mutlu olmayı seçebilirsiniz. Böylece kendinizi bütün olarak deneyimleyebilirsiniz. Çünkü huzur hissettiğinizde ve kendinizi tas tamam hissettiğinizde başka hiçbir şeye ihtiyaç duymazsınız. Yaşamda her durumu sevgiyle ve açık bir kalple karşılayın.
Bu kaygısızlık anlarının beraberinde bolluğu nasıl getirdiğine şahit olun ve bu bolluğun tadını çıkarın. Bunun gerçekleşmesi için kendinize zaman tanıyın. Yaşamınızdaki tüm güzel anıları düşünün. Mutlu hissettiğiniz zamanlara odaklanın. Eski fotoğraflara bakın, en sevdiğiniz şarkıları dinleyin. Kendinize şefkat gösterin. Mesela rahat bir yürüyüşe çıkın ya da kalbinizi ısıtan biriyle vakit geçirin. Sevdiğiniz şeylerin getirdiği neşeyi yaşayın. Spiritüel bir varlık olarak herhangi bir kaygı hissetmeksizin ilerleyin. Sadece şunu hatırlayın. Dünyadaki her şey sevgiden gelmektedir. Artık meditasyona doğru ilerlerken bir an durun ve dikkatinizi kalbinize verin. Ve günün düşüncesine odaklanın. Her şeyin iyi olduğunu bilerek günlerimi ferah ve kaygısız yaşıyorum. Her şeyin iyi olduğunu bilerek günlerimi ferah ve kaygısız yaşıyorum. Hadi şimdi başlayalım. Lütfen kendinize rahat bir pozisyon bulun. Ellerinizi avuçlarınız yukarı bakacak şekilde kucağınıza bırakın ve gözlerinizi kapatın. Bir an içinize dönün ve yüksek benliğinizle bağlantıda olduğunuz içsel dingin huzur merkezinizi bulun. Bütün düşünceleri bir kenara bırakın ve nefesinizin içeri ve dışarı akışını gözlemleyin. Her nefesle biraz daha gevşeyin, rahatlayın ve daha huzur bulun. Şimdi yavaşça, çabalamadan ve zahmetsizce akmasına izin vererek mantrayı tekrar etmeye başlayalım. Sat, Çit, Ananda. Hakikat, bilinç, mutluluk. Düşünceler tarafından dikkatiniz dağıtılırsa, vücudunuzdaki hisler ya da bulunduğunuz ortamdaki seslerden etkilenirseniz, dikkatinizi mantraya geri döndürün. Siz meditasyona devam edin. Ben sizin için zamanı tutuyorum. Ve şimdi sessizce zihninizden tekrar etmeye başlayın. Sat, Çit, Ananda. Sat, Çit, Ananda. Sat, Çit, Ananda.
Artık mantrayı bırakma zamanı geldi. Lütfen bilincinizi bedeninize geri getirin ve bir an dinlenin. Derin ve rahat nefesler alıp verin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açın. Güne devam ederken kaygısızlık ve ferahlık hissini taşımaya devam edin. Ve bugünün odak düşüncesini kendinize hatırlatın. Her şeyin iyi olduğunu bilerek günlerimi kaygısız ve ferah yaşıyorum. İçinizdeki bilgeyi selamlıyorum. Namaste. Bizim ve bütünün en yüce hayrına olsun.